Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy binası on beşe kırk yıl konuşulacak. Hatta kırk yıl değil, yüzlerce yıl konuşulacak. Milattan önce sonra bütün günlerde konuşulacak bir geçişle karşınızdayım. Köy binası on dörtten on beşe, yani geçtiğimiz gibi yarım aks olacağız. Bu kadar iddialıyım. En baştan sizlere onları söylemiş olayım. Bu arada videoya geçmeden direkt klanıma selam göndermek istiyorum. Klanımıza gelmek isterseniz Discord sunucumuzdan alım yapıyoruz. Onu da söyleyeyim, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir video ile karşınızdayım. altmış milyona yakın ganimetimiz var. Klan kalesinde de var değil mi? Aynen altı nokta altı milyon klan kalesinde yaklaşık altmış milyon ganimetimiz var. Ve yedi yüz bine yakında kara iksirimiz var. Şöyle geliyorum abicim. Klan oyunlarında bonus ödülümüz duruyor. Buradan bir adet kara iksir ürünü de alacağız. Onları sizlere söylemiş olalım. Büyülü öğelerime geldiğimde dostlar on beş tane işçi iksirimiz var. on beş tane işçi iksirimiz var bir kere, onu söyleyeyim. iki tane savaş kitabı, altı tane inşaat kitabı, altı bakın altı yani bayağı iyi. iki tane büyük kitabı, dört tane kahraman kitabı, üç her şeyin kitabı, iki tane altın ürünü, bir iksir ürünü, iki tane kara iksir ürünü, artı klan oyundan da bir tane alacağız. üç kara iksir ürünü. Bütün çekişlerden bir tane bitti mi bitmedi abicim, bu hesap bitmez. Geliyoruz <laughs> buradan lig dükkanına abicim, bütün çekişlerden birer tane alacağım. Bu arada kahraman çekicimiz yok ve kahraman çekici de almayacağım, hiç değmeyecek. Hesabın sahibi Selçuk abimiz de zaten almayalım dedi. Ben de bence de almayalım dedim yani. Bütün geri kalan üç çekicinin hepsinden birer tane alacağız. Sizlere bunu söylemiş olalım. Yani dostlar daha ne diyeyim ki ben, altmış milyon ganimet, yedi yüz bine yakın kara iksir. Burada say say bitmez yirmi otuza yakın kitap, çekiç, rün, on beş tane işçi iksiri, yani bir daha da saymak istemiyorum artık. Mükemmel bir geçişle karşınızdayım. Dostlar şu anda editteki Emre konuşuyor bu arada, onu söyleyeyim. Biz bu hesaba şu an ekranda gördüğünüz paketleri de aldık. Yani yaklaşık bir bin yedi yüz liraya kadar da harcama yaptık. Yani hesabın sahibi paketlerin alınmasını istedi, kendisi aldı ve biz de onları harcadık yani onun isteği üzerine. Zaten bu paketleri alamasaydık e, o büyülü öğelerdeki gördüğünüz dört beş tane kitap alması imkansızdı. Normal oyunda onları alamazsınız. Max stock bir oluyor çünkü. Yani sizlere bunu da söylemek istedim. İsterseniz artık videomuza devam edebiliriz. Şu mükemmel geçişi artık bir yapalım yani. Çok fazla uzattık. Videomuza geçelim. Dostlar ezan okunuyordu az önce. Tam videoya girdim. Onun için bir video kesmek zorunda kaldım. Artık devam edebiliriz yolumuza dostlar. Şimdi ilk olarak laboratuvar yükseltmeleri yapacağız. Ondan sonrasında hero'lara yükseltiriz. En sonda inşaat yükseltmelerini yaparız. İşte inşaat çekicidir, her şeyin kitabıdır. Onları basacağız en son. İlk olaraktan geliyorum abicim. Laboratuvara ben zaten inşaat kitabı verecektik değil mi? Zaten kağıda yazdım. O kadar çok plan yaptık ki yani. Onu da sizlere söyleyeyim.
İnşaat kitabına bakıyorum. Bir tanesiyle laboratuvar aynen. İlk olaraktan geliyoruz şuradan. Bu arada şunu da söyleyeyim laboratuvar yükseltmeden. Burada da onar milyon ganimetimiz var. Şuradaki işçiyi otuz beş taşa bitiririm. Ondan sonra yok. Burada da her şeyimiz max <laughs> gördüğünüz üzere. Yan köy bile max yani. Burada full duvar basarız ganimetlerle, onu da söyleyeyim. Şimdi geliyorum. Artık şuradan laboratuvarı yükseltiyorum. on bir milyon iksir istiyor. on gün saat gayet değecek bir yükseltme. İnşaat kitabını bitirdim. İlk olarak da ne yapacağım? Bir kere pek kaç gün istiyor? on altı milyon iksir. Tamam, bunu basacağız zaten. İlk olaraktan geliyorum. Bu arada aslında var ya, elektro var, yeti var, on iki gün istiyor. Aslında yeti de basabilir, basılabilir Pekka yerine. Çünkü hem yeti bağış olarak atılıyor hem de on iki gün istiyormuş aslında. Yeti elektro titan da var abi. Elektro titan on sekiz. Ben gidip elektro titan basacağım. Pekka değmez çünkü abicim arada iki milyon fark var. Çok maliyetli olduğundan savaş çekicinin ilk ile elektro titanı maxladık. Gayet güzel. İkinci savaş kitabıyla ne maxlıyoruz biliyor musunuz? Ha biz şey yapacaktık bu arada. E, kışlayı neyle basacakmışız ona bakıyorum bir. Orman minciyi ben çekişle basacağım ama ondan öncesinde kışlayı arıyorum. Kışlamız nerede? He burada. Öncelikle bir inşaat kitabını da kışlaya veriyorum ve direkt olarak kışlayı da bitirdik. Şimdi bizim orman bincimiz de açılı değil mi? Buradan geliyorum, orman binci on yedi milyon istiyor. on günde istiyor. Şimdi geliyorum, e, savaş çekicini alıyorum direkt olarak. Geliyorum. İkinci çekici de hiç düşünmeden orman bincisini maxlamaya veriyorum. Bitti abicim. Elektro titan ve orman bincisini güzel bir şekilde yükseltmiş olduk. Şimdi kalan büyü yükseltmelerine gelebiliriz. Gerçi bizim daha savaş kitabımız vesaire var değil mi? Aynen, bizim daha savaş kitabımız vardı. İksir yetmeyecek ya. İksirimiz bir, bir tık az. Ee, Valkür basabilirim. Valkür basacaktık. Aynen, bir dakika savaş kitabıyla bir bakıyorum. Bu arada savaş kitaplarını kullanmayabilirim. Çünkü iksir yeterli olmayacak. Şimdi e, bizim çekiş yükseltmelerimiz bitti değil mi? Aynen. E, ben elektro titanı çekiç vermeyecektim abi. Ne yaptık? Neyse tamam, moral bozmaya gerek yok. Şuradan geliyorum ben abicim. İlk yükseltme olan biz neyi basacaktık? Büyülerden basalım abicim ilk olaraktan. He, biz daha sarmaşığı açmadık. Dostlar bu arada biz sarmaşığı açmayı unuttuk. Şuradan geliyorum abicim. Neredeydi? Heh, büyü fabrikası mı? Yok. Kara büyü fabrikası. Abi sarmaşığımız gerçi açıktı. Ben ne yaşıyorum? Sarmaşık basacağım da sarmaşık da seviye almıyormuş. He, şimdi anladım. Şimdi kafam yattı. O zaman geliyorum. En maliyetlilerden yarasa büyüsüne bir tane büyü çekici veriyorum. Buradan geliyorum, ikinci büyü çekicimi alıyorum. Hiç düşünmeden de zehir büyüsünü çok maliyetli ve çok gün istediğinden zehir büyüsünü maxlıyorum. Gayet gayet güzel. Ben sarmaşa seviye geliyor diye biliyordum. Tamamdır, sorun yok. İki tane büyü kitabımız, iki tane savaş kitabımız halen var. Ben şöyle yapmak istiyorum. Birer tane büyü kitabı ve savaş kitabı kullanmayacağım. İksir diğerlerine yeterli olmayacak gibi çünkü. Bir bakarız videonun sonuna doğru. Şimdi ilk yükseltmeyle Valkür'ü basacağım bu arada. Gerçi Valkür kara iksir istiyordu, doğru. Şuradan geldim. Valkür'ü bastım. Savaş kitabıyla direkt olarak bitirdim. Tamamdır. Bir tane de büyük kitabı harcayalım son olaraktan. Geliyorum bir tane büyük kitabıyla e, şifa büyüsünü basıyorum. En önemlilerden bir tanesi şifa. Şifa kaç gün istiyor? on bir gün yirmi iki saat. Klon da aynı. Geliyorum şifayı basıyorum. Buradan max olurum direkt olarak. Şimdi bizim bir kontrol edelim. Aynen, kalite kontrol, bir savaş, bir büyük kitabımız var. Bunları bir tık bırakacağım. Çünkü yeterli olmayacak büyük ihtimalle iksir videonun sonuna, eğer başka bir şey açacaksak. İsterseniz hero yükseltmelerine geçelim. Bu arada dostlar, hero yükseltmelerine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bizim zaten üç kare iksirimiz var. Bir tane savaş kitabını ben direkt biniciye ya da buz golemine verebilirim. on bir gün yirmi iki saat, on bir gün yirmi iki saat, hepsi on bir gün yirmi iki saat. Ha, cadı on iki gün on dört saat istiyor ama en çok kullanılan birliklerden biri buz golemi olduğu için yani çok da bir fark yok zaten, aralarında on dört saat var. Yani on dört on altı saat var. Buz golemine basıyorum, savaş kitabıyla direkt bitirdim. Gayet güzel, tamamdır. Bir büyük kitabı şu an dursun, dediğim gibi iksirimiz az, ondan kullanmayacağım. Şimdi hero yükseltmelerimize geleceğiz. Şampiyon kaç istiyor abicim? iki yüz otuz dört bin istiyor. Biz net olaraktan kara iksirini kullanacağız. Hiç yüz elli bin iksir, kara iksir kasamayız. Şuradan geliyorum abicim, bir tane kara iksir ürününü kullanıyorum. Bu arada şu anda kahraman yükseltmelerine geldik. Bütün kahraman kitaplarımı bu arada şampiyona vermeyi düşünüyorum. En çok kullanılanlardan biri o olduğu için bir tane şampiyonu şuradan bastık ve kahramanlar kitabıyla ilk yükseltmemizi verdik şampiyona. Geliyorum. E, yüz on altı bin var aslında. Mecbur şey yapacağız. Çünkü hayvan barınağında bir şey basabiliyor muyuz? Lassie basabiliyoruz da mecbur ziyan olacak. Kasamayız. Dostlar buradan geliyorum ben Lassie'yi, kara iksiri harcamamamız adına Lassie'yi yükselttim. Ve bir tane daha kara iksir ürününü kullanıyorum. Şuradan geliyorum. Şampiyonunu bir tane yükseltmeye daha alıyorum. Ve kahramanlar kitabıyla şakkadanak ne yapıyorum? Bitiriyorum. Tamamdır. Şimdi bir kara iksir ürünü de kullanacağız da abi yüz on bir kara iksiri gene mi ziyan edeceğiz ya? Hiç etmek içimden gelmiyor ama mecbur edeceğiz. Yani mecbur edeceğiz. Gerekirse ben sonradan yüz on bir bin kasarım. Mecbur edeceğiz, onu da söyleyeyim. Son olaraktan bir tane daha kara iksiri abi hiç istemeden yüz on bir bin kara iksiri. Çünkü basacak bir şey yok. Kassam şu an yüz bin en az kasmam lazım. Onu da kasamayız. Video arası veremeyiz. Mecbur kullandım. Buradan geldim şampiyona bastım bir daha. üç seviye vermiş olduk. Bir seviye bu arada yükseltme yapamayacağız galiba. Aynen, bir tane kahraman kitabımız kalacak. Tamamdır. Sorun yok dostlar. Gayet gayet güzel gidiyoruz. Evet, laboratuvar yükseltmelerimizi yaptık. Hero yükseltmelerimizi yaptık. Şimdi de artık gelelim fasulyenin faydalarına, en çok kitap harcayacağımız inşaat yükseltmelerine gelebiliriz. Neler kullanacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. iki tane inşaat çekici. Onun haricinde dört tane inşaat kitabı, bir tane pardon büyük kitabı değil.
üç tane her şeyin kitabı, iki tane altın ürünü ve bir iksir ürünü olmak üzere bunları kullanacağız. En sonda var ya bir bir şeyler yapacağız. on beş tane işçi iksiri ne abi ya, onları kullanacağız zaten, onu da sizlere söylemiş olalım. İlk olaraktan çekişlerden başlayalım. Zaten hiç düşünmeden on iki gün on dört saat on dokuz milyon altından tasarruf ederekten buradan geliyorum, kartal topunu çekişle şakkadanak bitiriyorum. İnşaat çekicine geliyorum, bir daha alıyorum ve en mantıklılardan bir tanesi olan yine klan kalesine basıyorum. Çekişi direkt olarak bitirdim, hiç oyalanmadan hızlı bir şekilde yaptık. Şimdi şuradan bir planımıza, kağıdımıza bakalım neler yazmışız buraya. Ee, her şeyin kitabına bir kaya saçar, bir cehennem basacağız, gayet güzel. Onun haricinde inşaat çekici kitabına hayvan barınağı, e, kışlayı zaten bastık, demirci, kaya saçar vesaire vesaire, tamamdır. Az çok bir bakmış olduk. Şimdi hayvan barınağımız nerede bizim? Hayvan barınağımız on yedi milyon istiyor. Buna bir tane iksir ürünü gider. E, iksir ürününü kullanmadan önce şuradan geliyorum, bir tane duvar basıyorum. Ve iksir ürününü kullanıyoruz buradan. Gayet iyi, gayet iyi. İksir ürününe bastım ve savaş kitabıyla, pardon, inşaat kitabıyla şakkadanak bitirmiş olduk. Kazıcıyı açamayacağız gibi. Umarım kazıcıyı açabiliriz. Aynen, iksir ürünümüz yok. Kazıcı açılmayacak ya. Kazıcı açılsa mükemmel bir şey olacaktı. Ama iksirimiz yeterli değil. altı nokta altı milyon sekiz oradan desek on milyon iksir nereden baksanız kasmamız lazım. Tamam. Ee, bir seviye daha veremeyelim ona. Yapacak bir şeyimiz yok. İksir kesinlikle yeterli olmadı. O zaman bir sonraki yükseltme olan demirciyi de mi basamayacağız? Bir dakika, demirci nerede? Demirci de iksir istiyordu. Aynen. on iki milyon. Size bir şey diyeyim mi? Şurayı topla abicim. E, dokuz milyon oldu. Bunu kesin kasmamız lazım. Bu arada baskın madalyasıyla alamıyoruz. Şuradakileri topla. Burada da iksir yok. O zaman bir saldırıya gidelim. Buradan zaten üç nokta yedi milyon geliyor. Nice hocam. Nice ama buradaki altın boşa gidecek. Şöyle bir şey yapalım. E, demirciyi birazdan yükseltiriz. Ondan öncesinde şu altın olan yükseltmelerimizi yapalım. Bir tane cehennem kulesi zaten yazmıştım. Geliyorum direkt olarak cehennem kulesine basıyorum. İnşaat kitabıyla bitirdim. Çok hızlı bir şekilde geliyorum. Bir tane de kaya saçarı basmak istiyorum ve onu da inşaat kitabıyla bitirdik. Gayet nice oldu. Tamamdır. Şu her şeyin kitabıdır, inşaat kitabıdır. Onları birazdan kullanırız. Şu klan kalesindeki altınları topluyorum. Bir saldırıya gidelim. Şu iksirle beraber demirciyi de yükselteceğiz. Yıldız bonusu da gelecek zaten. Klan kalemiz, her şeyimiz max. Hero'larımız <laughs> vesaire de max. Güzel bir köy bulalım. Evet, daha tekten ölü köy geldi. Sağa sola ikişer tane hızlı yapıyorum bu arada. Bütün video uzun sürer diye yanlışlıkla ekran kaydı. Şöyle bütün hero'lar, hatta at şampiyonu da gitsin. Tomruğu da şöyle attım abi, mükemmel. Şuraya bir dondurma. Birazcık bekliyorum. Kral çıkma dışarı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Allah aşkına kral? Senin gibi kralın.
Tekli de şampiyonun özelliğini kaybettir. Neyse alırız, net alırız. Bir zahmet bu orduyla da alalım yani. Hero'lardır vesaire. Şuradan yarasalarımı atabilirim. Hava soğumasına doğru gelsinler. Şuraya bir dondurma unutmadan. Gayet nice. Kralda dev eldiven vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun için bir tık bekleyeceğim. Gayet güzel. Şu kaya saçının dibine gidin de vuramasın yarasalar. Heh, tamamdır. Gayet güzel. Çok gayet güzel dedim, pardon. <laughs> Şuradan kralın özelliğini de kullandım. Tamamdır. Kraliçemizin özelliği çatara çutara. Bir zahmet üçleyelim yani. Gün yüzüyle de bir üç yıldız olduğunu görelim. Hadi abicim hızlı hızlı. Çok vaktimiz yok. Mis. Daha tek saldırıdan güzel bir şekilde üç yıldızımızı atmış olduk. Artık da klan kalemize beş artı şey daha gelmiş oldu gördüğünüz üzere. Şuradan bir tane daha sinsi, iki de okçu isteyebiliriz. Güzel. Şimdi biz ne yapacaktık? Klan kalesindeki şeyleri toplayıp şuradan demirciye basacaktık. yedi gün iş değmeyecek inşaat kitabına mecbur basacağız, onu da söyleyeyim. Hız şişesini de buradan açmış olduk. Ee, tamamdır, gayet gayet güzel. Şimdi biz bir tane kaya seçer, bir tane şey bastık değil mi? Şimdi şuradan bakıyorum abicim, her şeyin kitabıyla bir kaya seçer bir cehennem basmadık, gittik biz savaş kitabıyla, pardon inşaat kitabıyla bastık, tamamdır. Onun haricinde ne kalmış bizim? Laboratuvar, kaya seçer, hayvan barınağı, e, kışla demirci. Ha, biz şöyle hani hayvan barınağı basamadık ya, ondan çekicimiz vesaire bir tık daha arttı ve bizim halen altın önümüzden iki tanesi de duruyor. Şöyle bir şey yapacağız dostlar. Kalanlarla birlikte unutmadığımız bir şey yok değil mi? Yani unuttuğumuz bir şey yok. Aynen unuttuğumuz bir şey yok gibi. Şuradan geliyorum, bir tane daha kaysaçar bastım. Her şeyin kitabıyla bitirdim. Geliyorum direkt olarak altın önünü kullanıyorum. Daha bir tane daha var abicim. Bir tane de Cehennem Kulesi'ni basmış oluyorum ve her şeyin kitabıyla direkt bitirdim. Son bir her şeyin kitabımız kaldı. Altın ürünümüz bir tane daha var. O altın ürünü de kullandım. Son olarak da hadi Cehennem Kulesi'ni basalım. Onlar da aradan çıkmış olsun diyebiliriz. Aynen Cehennem Kulesi'ni de basıyorum. Yani son kez şöyle bir göz atmak istiyorum göz ucuyla. Neler kalmış, neler bitmiş. Aynen bir şey de yok gibi duruyor. Buradan geldim, Cehennem Kulesi'ni bastım ve direkt her şeyin kitabıyla bitirdim. Artık rünümüz, hiçbir şeyimiz kalmadı ve kendi süresinde bitecek. Yükseltme de yapamıyoruz. O bir tık kötü oldu ya. Biz ne basacağız şimdi? Altı işçi boşta. Tamam, kitapları çok güzel bir şekilde harcadık. Şöyle yapalım mı? Ben videoyu ara verim. Bir gün sonra şu depoları fullleyelim. Burada da bir şey yok değil mi? Aynen. Ee, altıncı, altı işçiyi de doldurma videosu güzel olabilir.
Şöyle bir bakalım. Abi çok iyi yükseltme yapmadık mı? Tamam, şuradaki şeyleri kullanmadık biliyorum. İşte bir tane büyük kitabı şunları kullanmadık ve on beş inşaatçı iksirini de kullanmadık. Bence bunun part, part ikisi gelir diye düşünüyorum. Ee, şöyle bir şey yapalım. Öncelikle part ikiye geçmeden önce şuradaki bir işçiyi direkt boşaltacağım. Diğeri zaten üç gün var daha. Ee, gördüğünüz üzere az önce de gösterdim. Hiç basacak bir şeyimiz yok. Sadece duvar basacağız. Zaten Selçuk abimiz de kızmaz duvar bastığımıza, bir tek o kalmış. Tuzakları beklemeye gerek yok. Şuradan basalım abicim duvarları. Ee, bir tane daha. Yani burayı da çok iyi kasmış. Eline sağlık, emeğine sağlık. Yani çok güzel de duruyor. Birkaç tane bayağı bir duvar bastı. Hatta şöyle toplu seç bas. Toplu seçemeyiz. Evet. Ee, şuradan bir duvar. Şunu şuradan çıkar. Buradan aynen tam yetiyor. Gayet güzel. Daha da basamıyoruz. Bayağı da bir on on beş duvar bastık. Hatta on beş yirmi tane duvar basmış olduk. Burayı da güzel. Ganimeti sonuna kadar şey yaptık. Yetiyor mu? Hadi bir de gelin buradan da mayın basmış olalım. Buradaki işimiz de bitti. Şöyle bir şey yapalım dostlar. Bunun part ikisi olsun. Part ikisinde de on beş tane inşaatçı iksiri aynı anda kullandığımız bir başlık olur büyük ihtimalle. Ve şu geri kalan kahraman kitabı, büyük kitabı da o part ikide harcarız diye düşünüyorum. Neler bastık bir genelleme yapalım. iki kaya saçar, üç cehennem. Yani buradan en az beş bir kitap çıktı zaten. Ee, Klan Kalesi, Kartal Topu iki çekiç. Ee, üç dört seviye hero bastık. Şampiyona kaç seviye vermişiz? üç seviye vermişiz. üç tane şey kullandık. Bu arada halen burada da bir savaş kitabımız daha var. Onu da part ikide yine kullanırız. Gittik orman binciyi açtık, bir seviye verdik. Elektro Titan'a bir seviye verdik. Sarmaşık, şifa, zehir. Onun haricinde başka ne vardı? Yarasayı var, bastık. Yani köy binası on beşe geçtiğimiz gibi ağır savunmaların çoğunu bitirdik diyebiliriz. Eğer basabilseydik şu belediyede iki yıldızı atardım. İsterseniz bu videonun part ikisi, eğer part ikisini de istiyorsanız tabii yüz like atarsanız çok sevinirim. Yani emek var. Yani bin beş yüz liralık paket aldık. Klan oyunları var. Yeni sezon yenilendi. Altın bileti de aldık onun üzerine. Tabi videoda almadık ama altın biletimiz vardı tabii ki. Altın bilet, klan oyunları, üç tane çekiç, üstüne lig madalyalarımız vardı. Gene üçer tane daha aldık. bin beş yüz lira. Daha ne sayayım yani. Daha da bir şey yok zaten alınacak. Alınabilecek bütün her şeyi yaptık. kırk yıl konuşulacak bir geçiş videosu yaptığımızı sizlerle beraber düşünüyorum. Part ikisinde altı işçiyi doldururuz, laboratuvarı ve şu geri kalan iki üç kitabı da harcarız diye söyleyebilirim. Mükemmel bir videoydu. Buradan Selçuk abimize teşekkür edelim. Bu videomuzu çekmeye şey oldu. Zaten kendisinin hesabı çok güzel bir hesabı var. Çok güzel bir ona yakışır da geçiş videosu yaptık.
Ee, şöyle köy binası on beşi maxladığımızda da bir beş altı aya, hatta o kadar da sürmez, on altıya geçiş videosu da gelebilir yine bu hesapta. Onu da bakalım ilerleyen zamanlarda gösterir bize. Zaman gösterecek yani diyebiliriz. Bu video benden bu kadardı. Böyle geçiş bir daha göremezsiniz. Onun için abone de olursanız böyle videolar zaten devam etmiş olacağız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın ve bay bay.